Herkese merhaba arkadaşlar. Cihangir giderek haddini aşmaya başladı. Cihangir önce Orhun'un mal varlığına, daha sonra da Orhun'un lavanta kokulu sevdiği Hira'yı elde etmek isteyecek. Cihangir Orhun'u çok hafife alıyor. Cihangir, Orhun'un mal kaçırabileceği iddiası ile Orhun'un her şeyine ihtiyati tedbir koydurdu. Bu nedenle Orhun'un yaptığı iş anlaşmaları ile Orhun'a ait şirketler zor duruma düşecek. Cihangir ilk önce Orhun'un itibarını kaybetmesini isteyecek. Cihangir ve Neva geçmişte babalarının yaşadığı her şeyi Afife ve Orhun'un yaşamasını isteyecek. Cihangir Orhun'un Afife'nin hala dimdik ayakta olduğunu görünce çok şaşıracak. Orhun gücünü aileden aldığını ve paranın çok da önemli olmadığını Cihangir'e elbette gösterecek. Doğru duvar yıkılmaz arkadaşlar. Orhun bugüne kadar herkese karşı adil olmaya çalıştı. Orhun elbette bu işin üstesinden gelecek. Ben Orhun'un zekasına güveniyorum. Cihangir ve Neva kendi kazdıkları kuyuya kendileri düşsünler. Bizler dizide kötülük değil Orhun ve Hira'nın aşkını görmek istiyoruz. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna bassın lütfen. Aslında Orhun, Neva ve Cihangir'in bugüne kadar kendilerini aileden dışlanmış hissettiklerini anlamıştı. Bu nedenle Orhun hakları olmasa da Cihangir ve Neva'ya ailelerine ait bir yalı vermek istemişti. Ama Cihangir ve Neva intikam hırsıyla Orhun'un iyi niyetini fark edemeyecek. Orhun, Cihangir'in Hira'ya olan ilgisini fark ederse her şey bambaşka bir hale dönüşecek. Umarım üzülen ve canı yanan kişi masum Hira olmaz. Sizler de değerli düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın lütfen.